Merhaba Doğucuğum.
Merhaba.
Ne yapıyorsun?
Ben inşaat yapıyorum.
Oo, beton mikserinin neyi o parçaları Doğucuğum takıyorsun?
Bu beton dolduruyor ama. Beton döküyor.
Öyle mi?
Beton atıyor. Çöp atıyor. Bak.
Aa, çıkıyor galiba o.
Çıkmasın anneciğim, niye çıkmasın?
Oo, çok güzelmiş. Beton nereye gidiyor Doğucuğum?
Beton şoka gidiyor. Şoka gidiyor.
Şoka gidiyor. Hmm.
Anneye, aynası da varmış.
Evet, aynası da var. Kapılar açılıyor mu beton mikserinin?
Mikser kısmı. Anneciğim bunu böyle açıyorsun, böyle döndürüyorsun, döndürüyorsun, döndürüyorsun.
Evet.
Bu içinden beton çıkıyor. Beton atıyor. Beton çöp atıyor.
Aa, çok güzelmiş.
Beton atıyor öyle.
Evet.
Kapıları açılıyor.
Açalım mı? Nasıl açılıyor?
Kapıları açılıyor mu de?
Kapılar açılıyor mu Doğucuğum?
Evet.
Gösterir misin?
Gösterebilirim.
Aa, iki kapısı da açılıyor. Çok güzel.
Buradan direksiyona dönüyormuş.
Direksiyona dönüyor. Çok güzel bir beton mikseriymiş bu.
Sürüncü koltuğu var.
Evet.
Bunun düğmesi varmış anne.
Gerçekten mi?
Hani nerede de?
Nerede Doğucuğum düğmesi? Ne işe yarıyor düğme?
Düğmeye basınca ne yapıyor?
Ne yapıyor? Çalıştırıyor mu acaba? Yoksa beton
Düğmeye basınca mikser döküyor galiba.
burası. Evet, galiba bu dönmeye başlıyor.
Galiba aynı da böyle yapıyor.
Aa, aynası da hareket.
Bu da motoru da var.
Ayna da hareket ediyormuş. Aa, çok güzel. Tekerlekleri de çok güzelmiş Doğucuğum. Peki suyu nereden veriyorsun beton yapmak için?
Şuradan.
He, hortum mu o?
Bu neymiş de?
O ne bebeğim?
Bu da hortum. Su vermek için.
Aa, evet.
Buraya da ne yapıyorsun de?
Buradan ne yapıyorsun Doğucuğum?
Bunu böyle çıkartıyorsun. Bunu böyle açıyorsun. Bunu böyle suyu çekiyorsun.
Su var mı?
Beton açıyor. Beton döküyor.
Oo, çok güzel. Yazın denize giderken bunu götürelim, beton yaparız. Olur mu? O zaman yapabiliriz. Aa, elin yok sanırım.
İçinde bir şey var mı? Neyse. Bu şimdi Doğu de.
Doğu,
Efendim.
beton mikserin gerçekten çok güzelmiş. Çok beğendim.
Doğu de.
Doğucuğum, ne yapıyorsun?
Efendim. İnşaat yapıyorum.
Çok güzel inşaat yapıyorsun. Beton mikserin de harikaymış.
Yerde ne vardı?
Yerde ne var Doğucuğum?
Doğru.
Doğu, ne yapıyorsun?
Efendim. Elinde ne vardı?
<laughs> Elinde ne var Doğucuğum?
Bak.
Oo, beton mikseri var. Çok güzelmiş Doğu beton mikserin. Rengi de çok güzelmiş. Değil mi? Turuncuyla lacivert.
Şurada bak.
Aa, onları çıkartıp tekrar takabilir misin? Nasıl olduğunu merak ediyorum.
Bak.
Aa, tak çıkar özelliği varmış. Çok güzel. Tekrar tak bakalım. Aa, oh, süper süper. Hareket ediyormuş sağa sola. Gerçekten çok fonksiyonlu. Oradan da su koyuyorsun kazana. Ve beton
Bunun içine ne dökelim?
çev... Ne dökelim Doğucuğum?
Hmm. Birazcık Lego mu dökelim?
Lego sığmaz.
Isırmaz mı?
Sığmaz Lego. Bence bir şey dökmeyelim. Böyle bir arabamızı inceleyelim. Daha sonra koyarız. Şöyle bir çevirelim bakalım. Gerçekten çok güzelmiş.
Anneciğim bak burada şey buraya yerine takıyorsun.
Evet.
O yüzden şunu böyle de buradan mı açılıyor diye.
Oradan mı açılıyor Doğucuğum?
Ee, bunu böyle açıyorsun.
Evet.
Böyle tutuyorsun ve böyle çeviriyorsun, çeviriyorsun, çeviriyorsun. Buradan su gelmek için şuradan, buradan böyle.
Betonları dök. Beton geliyor.
Evet. Ama çevirirsek kesilmesinin problem değilmiş.
Hmm. Evet, gerçekten çok güzel bir beton mikseriymiş Doğu. Bayıldım. Bunu... Aynaları da hareket ediyor mu Doğu?
Hı hı.
Aa, çok güzel. Şurada da bir tane aynası var ama bu sabit.
Hı hı. Ama bu e,
Bu ne Doğucuğum? Bu ne işe yarıyor? Şu.
o da toprak kazmak için ayrıca araba eziyor.
Aa, öyle mi? Of, çok güzelmiş gerçekten.
Kapılarımı açtım.
İyi yaptın.
Bak.
Evet, kapılarımız.
Turuncu koltuğu da var.
Turuncu renk, evet.
Hani nerede turuncu koltuğu? Hani nerede turuncu koltuğu?
Doğu nerede turuncu koltuğu?
Şurada bak.
Evet.
Doğu'nun yanında. Şurada da var.
Burada da varmış koltuk. Ve kapıları da kapanıyor. Evet.
Anneciğim bu da duman çıkıyormuş.
Aa, egzoz yeri mi o?
Evet, o da egzoz. Bak şurada. Egzoz.
Evet, çalışınca oradan duman çıkıyor.
Evet ama ama buralarda çamurluklar.
Ha, nerede çamurluklar?
Şurada.
Evet. Çamurluklar ne işe yarıyor Doğucuğum?
Fışkırttırıyor.
Evet, çamurlar yukarıya doğru sıçradığında çamurluklar.
Ama bu takılıyormuş yani. Takılmış.
Evet.
Lambalara da bak.
Evet, lambaları da var.
Nerede lamba de?
Nerede lamba Doğucuğum?
Şurada bak kafa.
Ha, evet.
Bak.
Gerçekten.
Ama pili yok.
Ha, pili mi?
Dedi yarın pili yapsın.
Evet. Bak ışıklar burada da var Doğucuğum.
Anacığım.
Bak sen bunları gördün mü? Bak burada da ışıkları var.
Burada hortumu var bak.
Nerede?
Aa! Burada hortum yok ki. Anneciğim. Anneciğim bu araba şey.
Efendim?
Ha öyle şey. Burası motoru var.
Evet. Kaç tane tekeri var böyle? Say bakalım.
Bir, bir, bir,
<laughs> Devrilecek.
Anneciğim çarpışmacı oynayalım mı?
Çarpışmaca mı?
Evet.
Ben neyle çarpıştırayım peki? Sen beni ezersin.
Tamam ama senin kamyonunu getireyim.
Tamam. Getir bana küçük bir kamyon. İstersen şu küçük kamyonu getir.
Ne? Senin kamyonun ama ama şimdi ben sana getiriyorum.
Getir bakalım.
Al bakalım.
Oo.
Getirdim.
Getirdin. Benim arabamda bayağı bir çarpışmacı oynarsak sen...
Çarpışmacı oynuyoruz.
Oho, sen beni ezersin Doğu. <laughs> Sen çok güçlüsün. Sen çok güçlüsün beton mikseri. Üstüne...
Yap. Yani ikisini de tut gitsin.
Oo. Oo, wow. Ah, ama çok güçlüsün. Ben çok güçsüzüm.
O çarp. O çarpma lütfen.
Çarpma lütfen Doğucuğum.
Anneciğim. Ben birazcık bak anne.
Efendim.